İnsan vücudunun dizayn edildiği iki tane yaşam şekli var. Birisi uyumak, diğeri hareket etmek. İnsan vücudu oturma şeklinde de eğer dinlenecekse full squat pozisyonunda dinleniyor. Yani o hani amiyane tabiriyle full squat nedir bilmeyen dinleyicilerimize, izleyicilerimize amiyane tabiriyle söyleyeyim. O amele oturuşu dediğimiz oturuş var ya. Adam oturur o şekilde tam böyle çökerek saatlerce hiç hareket etmeden kalabilir. İşte o pozisyon bizim aslında genetiğimizdeki, kodlarımızdaki dinlenme pozisyonumuz. İnsanın kalçası, pelvisi bir yere dayanarak dinlenmek için dizayn edilmemiş. Uzun süre oturmak bu nedenle omurga üzerinde ve bağ doku üzerinde inanılmaz problemler meydana getiriyor. Aynı zamanda metabolik olarak da 30 dakika aralıksız oturmak insan metabolizmasını %90 oranında yavaşlatıyor. 1 saat aralıksız oturmak insan ömründen 16 dakika götürür der Mark Cenk. 2 saat aralıksız oturduğunuz zaman ise iyi kolesterol oranınız %20 oranında düşüyor. Aynı zamanda bir hani tam postürle, düz postürle oturmuyoruz. Pelvisimizde, leğen kemiğimizde bir posterior tilt, bir kayma meydana geliyor. O rahat oturuş dediğimiz oturuş tarzı var ya, şöyle bir kamburlaşıyoruz, böyle bir koltuğa gömülüyoruz. O oturuş şekli ise hocam akciğer kapasitemizi %30 oranında düşürüyor. Bunu uzun süre yaptığınız zaman bu düşüşler kalıcı hale geliyor. Şimdi sporcu bütün gün evde, futbolcu. Bütün gün oturuyor bilgisayar başında, televizyon karşısında ve metabolik olarak problemler, eksiklikler, düşüşler yaşıyor. Aynı zamanda kardiyovasküler açıdan düşüşler yaşıyor. Bununla da bitmiyor. Oturmanın aynı zamanda bağ dokusu üzerinde de büyük etkileri var. Tip fleksörler dediğimiz bu üst quadriceps ve iliopsoas kaslarının olduğu bölgede ve hamstringlerde ciddi gerilimler, kısalmalar meydana getiriyor. Bu da sporcunun kalça mobilitesini etkiliyor. Aynı zamanda o bükülme hocam, o omurgadaki bükülme, omurgaya yapışan o küçük kaslar vardır. O herhangi bir harekete başladığınız zaman kasılarak omurgayı stabil eder. Yani omurganın zarar görmesini, kişinin o futboldaki tabiriyle dağılmasını engeller. İşte o kaslar yarım saat oturduktan sonra aralıksız tekrar eski seviyesine gelmesi ki onlar uzuyor ve bu uzadıkça kuvvet üretme özellikleri, stiffness diyoruz buna. Kuvvet üretme özelliği düşüyor. Ve bunun tekrar normal hale gelmesi saatler sürüyor. Şimdi sen oturur pozisyonda saatlerce oturduktan sonra direkt kalkıp yüksek şiddetli bir antrenmanın içerisine girdiğin zaman omurga çevrendeki kaslar bir işini göremiyor. Bu da seni omurga sakatlıklarına çok açık hale getiriyor. Şimdi sakatlık maalesef yüksek bir travmatik şiddet olmadığı sürece hemen olan, akut şekilde olan bir problem değil. Kümülatif birikim diyoruz biz buna. Sakatlık bardağa su damlaması gibi. Sizin yaptığınız bu şekilde omurga stabilizasyonu Eksikli her hareket bardağa bir damla su damlatıyor. Onunla da bitmiyor. Kalça mobilitesinde dedik ya, üst bacak kasları, iliopsoas ve hamstringler gergin olduğu için futbolcunun kalça mobilitesi bozuluyor. Bu da gerekli koşu mekaniğini ya da yürüyüş mekaniğini etkiliyor. Yürüyüş mekaniği bozulduğu zaman diz ve bel eklemi risk altında oluyor. Yani uzun süre oturan bir insanı, gün içerisinde uzun süre oturan bir insanı sen alıp direkt yüksek şiddetli, yüksek performantik etkili bir hareketin içerisine soktuğun zaman o sporcuda dejenerasyonlar başlıyor. Ve bir noktadan sonra göreceksiniz ki bu süreçten sonra yüksek şiddetli antrenman yaptırılmışsa eğer futbolcuya, yani kaldığı yerden devam edici antrenmanlar yaptırılmışsa çok ciddi sakatlıklar meydana gelecek. Özellikle omurga temelli, bel temelli çok ciddi sakatlıklar, problemler meydana gelecek. O bağlamda hani ki bunu da yapmak zorunda kalacaklar. Çünkü açıklandığı tarihten lig oynanacak. 12 Haziran arasında yaklaşık bir 20 günlük, 25 günlük bir ara var. 65 gün oturan bir bireyi, hiçbir şey yapmayan bir bireyi 20-25 günde o aktivitelere tekrar hazırlamak biraz daha atletik performans, yani kişiyi sınırlarında zorlamakla olur ancak. Ve o sınırlarında zorlamanın bütün şeyler <clears throat> sınırlarda zorlamadaki bütün eksik hareket paternleri o sporcuya zararlar verecek. Eğer futbol antrenörleri, takımdaki futbol antrenörleri, özellikle fizyoterapistler ve atletik performans koçları bu antrenmanlardan önce belli bir süre mobilizasyon, stabilizasyon ve nöromüsküler, proprioseptif deriz. Antrenmanlar eğer sporculara yüklememişlerse, yapmamışlarsa direkt işte haydi ısın, önce bir 5 tur koş, ondan sonra bir stretching yap, haydi bakalım sahanın içerisine gir, top oyna, kıyasıya mücadele et şekline girmişlerse eğer bu lig bitmeden, daha tamamlanmadan birçok futbolcunun sakatlandığını göreceğiz. Evet. Şimdilik bu kadar yeter sanırım.
Ya hocam anlatırken de hep 65 yaş üstü geldi aklıma. Onların bu süreçten yani nasıl normal hayat geldiğinde normal hayata adapte olacaklarını düşündükçe çok zorlanıyorum.
Evet.
Çünkü onlar çok hissediyorum. O pazar günleri görüyorum sokaklarda. Geriye gittiklerini düşünüyor insan. Yani o normal yürüyüş aktivitesini yaparken bile insanlar zorlandığını görüyorsunuz. Geriye gitmişler biraz.
Evet. Yani çok geriye gidecekler.
Allah kolaylık versin onlara.
Özellikle o yaşlardaki insanların eklemleri normal yaşta, yani daha genç yaştaki insanlardan çok daha sert ve gergindir. Yani şu dönemde ben bir sürü zaten bel ağrısı problemi özellikle 65 yaş civarı evden çıkamayan insanlardan çok fazla şikayet almaya başladım. Ama sadece o da değil, kardiyovasküler olarak da çok etkilenecekler. Hani korona bir şey yapmadı, bu insanlar koronadan kurtuldu ama Allah korusun hareketsizlik bu insanlar üzerinde çok kötü metabolik etkiler yaratacak gibi ben öngörüyorum. İnşallah ben yanılırım.